Allah Azze ve Celle'nin affetmeyeceğim dediği günah nedir?
En başta ahlak önemli, sonra haram.
Herkesin bildiği yani kul hakkıdır.
Kul hakkı diyorum.
Faiz olabilir.
Zina.
İşte Allah'a şirk koşmak ya. Şirk koşmak.
Allah'ın affetmeyeceği en büyük günah nedir? Allah Azze ve Celle yeri geldiğinde bu günahları affedeceğini söylüyor. Bizim buradaki meselemiz Allah'ın asla affetmeyeceğim dediği bir günah.
Yani bunun bir diğer versiyonu tabii.
Küfür etmek. Birisinin kalbini kırmak.
Putlara tapmak. Mesela Allah'a şirk koşmak.
Peki topluma baktığımızda bu toplum İslam toplumu mu yoksa şirk toplumu mu?
Abi.
Cenab-ı Allah'ın kul hakkı başta olmak üzere işte büyük günahlar içerisinde zina benim bildiğim, işte dediğim gibi yetim hakkı, kul hakkı ona dahil işte hepsi beraber. Yani Cenab-ı Allah onlardan beri eylesin diyelim. Kimseyi de o şeylere, hatalara düşürmesin. Şöyle bir şey var, hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bahsediyor. Mâ sa'ret me'al ısrarı ve lâ kebirat me'al istiğfari. Yani ısrarla küçük günah olmaz, istiğfarla da büyük günah olmaz. Yani küçük günah diye gali almazsanız bu çoğalarak büyür gider, büyük günahlara dahil olur diyor Resulullah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Büyük günahlarda tövbe, hemen akabinde tövbe edin ki diyor. Yani bundan beri durun, yani işlemeyin, tövbe edin. Çünkü Cenab-ı Allah bu tür şeylerde bizi uyarıyor, ikaz ediyor.
Haram, ahlaksızlık. En başta ahlak önemli, sonra haram. Haram kıldığı şeyleri yapmak. İntihar mı? Ya haram ve ahlaksızlıktan daha ciddi ne olabilir ki? Aklıma gelmedi, siz söyleyin.
Kul hakkı. Kul hakkıyla geleni affetmem diyor.
Bu bahsettiğiniz kul ile kul arasında olan bir mesele. Allah ile kul arasında olan meseleyi soruyoruz. Allah'ın affetmeyeceğim dediği günah.
Faiz olabilir.
Dinden çıkmak. Yani Müslümanlığı terk etmek. Putlara tapmak. Mesela Allah'a şirk koşmak. Bunlar yeterli bence. Peygamberi tanımamak, kitabına hakaret edip tanımamak. Zaten Müslümanlıktan çıkmak demek bunlar demek bizim için.
İşte Allah'a şirk koşmak ya. Şirk koşmak. Başka bir günah olduğunu sanmıyorum zaten. Affetmeyeceğim.
Yüce Rabbim affeder.
Peki topluma baktığımızda bu toplum İslam toplumu mu yoksa şirk toplumu mu?
Ya çok İslam toplumu olarak gözüktüğünü sanmıyorum ben ya. Ondan sonra namaz desen kimsede beş vakit yoktur yani. Bende de yok abi açık konuşmak gerekirse. Ben başlamayı düşünüyorum ama öyle yani, hayırlısı bakalım. Düşünmüyorum abi yani.
Abi bu toplumda Arap kültürünü Müslümanlık diye biliyorlar. O yüzden herkes Müslümanım diye geçiniyor ama kimse doğru düzgün Müslüman değil bu devirde.
Şirk nedir desek?
Allah'ın birliğini yani tekliğini kabul etmemektir abi. Ona eşit koşmaktır farklı şeyleri.
İnsanlar ne şekilde Allah'a ortak koşarlar?
Abi mesela bu puta tapanlar. Hani putu Allah'la bir şey yapıyorlar yani. Hatta Allah hiç var bile saymıyorlar, öyle söyleyeyim. Allah'a eşit kılıyorlar, Allah'tan üstün görüyorlar. Öyle yani. Sadece heykeller değil de onun farklı şeyleri de olması lazım herhalde. Tam bilmiyorum o konuda.
Aa, onu bilemiyorum. Asla affetmeyeceği tabii ki la şerike leh. Yani şirk olmayacak abi. <laughs>
Aradığımız cevap buydu abi. Şirk nedir?
Yani şirk Allah'tan başka hiç kimse, yani Müslüman olan bir kişi bunu bilecek zaten en başta. Allah'tan başka hiç kim, yani hiçbir ilah yok. Yani Allah'a şirk koşmak kadar da büyük bir günah yok. Bunu da biliyoruz tabii ki. Yani günümüzde yani belli aslında herkes bayağı gençler olsun, hani yaşını almış bazı insanlar da var. Onlar bile bazen hani Allah'a şirk koşuyorlar. Yani insanlar bazen şirk koşuyor, farkında bile değiller yani. Hani buna dikkat etmek gerek. Yani kesinlikle yani çarşıdan yürüdüğümüz zaman, yani herhangi bir merkezde yürüdüğümüz zaman kafamızı kaldıramıyoruz yani. <laughs> Yürümek zor oluyor. Yani o derece diyeyim size. Güzel bir görüntü değil yani. Açıkçası herkes zaten biliyor şu an ne demek istediğimi. Rabbim inşallah hepimizi affeylesin. İnşallah rahmetiyle muamele etsin. İnşallah hepimizi ıslah eder yani. <laughs>
Yani bunun bir diğer versiyonu tabii şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Şu anda da günümüzde birçok yapı diyeyim, topluluk diyeyim, bu şirki bilerek veya bilmeden işliyorlar. Yani bunu direkt örneğini veremem ama yani örneğin Allah'ın yerine hükümler koymak önemli bir şirk olarak karşımıza çıkıyor. Müslüman ama Müslümanlığını başkalarından duyarak yaşayan bir toplum. Bizim yegane rehberimiz Hazreti Muhammed'dir ve Allahu Teala'nın indirdiği vahiydir. Mesela Kur'an ile bir X hocanın dediği arasında kaldığı zaman direkt diyor ki şu X hoca dediği doğrudur. Ben ona itaat ettim, biat ettim. Ama Kur'an'ın hükümleri apaçık ortadayken, Peygamber Efendimizin sünneti apaçık ortadayken, Allahümme salli aleyhi Muhammed, bunları ya bilerek inkar ediyorlar ya da İslam'ı bilmediklerinden inkar ediyorlar. Vallahi ben açıkçası üzülüyorum. İslam'ın kanunlarının ben uygulanmadığına üzülüyorum. Çünkü ben bir sürü Avrupa ülkesi mesela gezdim. Şimdi çoğu insan şunu diyor. İşte biz Avrupa'ya gittik, Ya orada çevreyi temiz gördük. Hazreti Muhammed ne buyuruyor? Diyor ki kıyamet günü dahi olsa etrafınızda eğer elinizde fidan varsa o fidanı dikin diyor. Ben bu konuda hani Peygamber Efendimizin hayatından, önderliğinden, rehberliğinden bir sürü örnekler verebilirim size. Hani biz diyoruz ya şunu kıskanıyoruz, bunu kıskanıyoruz, işte oraya gittiğimiz zaman bunları görüyoruz. Aslında bizim dinimiz o kadar güzel ki bizim dinimiz mükemmeldir ve Allah bu dini zaten tamamına erdireceğini söylüyor. İnşallah bizim de bunda bir nebze olsun, bir kum tanesi kadar olsun. Eğer katkımız olursa biz çok güzel Müslümanız diyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Allah rızası için bu hazırlamış olduğunuz röportaj mı sizin için hayırlı olsun. Tüm Müslüman alemi için de hayırlı olsun diyorum.
Ama işte bazı insanlarımız var. Kimisi ineğe tapıyor, kimisi putlara tapıyor. Kimisi beni annem babam doğurdu, ben onlara tapıyorum diyor. Benim Rabbim haşa onlar diyor. Allah tektir. Yani noksansız. Ama sen kalkıp da putu Allah yerine koyup ona tapıyorsan bu benim için şirktir. Aldığın nefesi alıyorsan bunu ona borçlusun. Bu kadar yani benim için bu. Anlatabileceklerim bunlar.
Neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isterim? Söyleyeyim, mesela başörtülü kardeşlerimiz var. Tamam, namus kavramı başörtüyle değil ama erkekler için daracık pantolon giyme diyorlar ama bayanlar giremiyorum şu an. Çok farklı şeylere kayıyor bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Başı açık. Böyle. Bir bakıyorsun normalinde İslamiyet'te kadın erkek kavramı var ama iç içeyiz. Yaşamıyoruz. Camilerimiz dolmuyor. Eskisi gibi namazı eda edemiyorlar. Var da var. Şimdi namazını kılmazsın ama bari dini vecibeleri yerine getir diyeceksin ama bu sefer de sen hoca mı kesildin diyor, deniliyor. Ben Seyit torunuyum. Tam tam anlamıyla ifa ediyor muyum? Etmiyorum. Şirk de koşmuyorum. Harama da bakmıyoruz.
Küfür etmek mi?
Birisinin kalbini kırmak.
Kötü davranmak.
Kabe'yi yıkmak.
Şeyin adı neydi ya?
Ne?
Hani şey yapmaya geliyorlardı ya.
Mekke.
Ya ha, Mekke'yi yıkmaya geliyorlardı ya.
Ha.
Onun adı neydi? Adını unuttuk ya. Ebrehe ordusuna hani taş şey yıkmaya çalıştı ya Kabe'yi. O olabilir.
Şirki daha önce duydunuz mu? Allah'a şirk koşmak, yani Allah'la beraber başka ilahlar da kendine edinmek. Bu konuyu araştıracak mıyız?
Tamam.
Şirki biliyor muyuz abi?
Allah muhafaza, o şirk en büyük tabi. Allah muhafaza, Allah hani o şeye düşürmesin. Cenab-ı Allah zaten yani birçok günahınızı affederim ama şirki Allah'a isyan etmeyi zaten onu göz göre göre o şirk zaten o yani Allah'ın affetmeyeceği günahlardan birisi tabi şüphesiz. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, maalesef hayatımızda iyi ve kötülerin olduğu gibi toplumumuzda da bu tür şeyler oluyor. Çünkü Cenab-ı Allah cenneti de yarattı, cehennemi de yarattı. Bizi bu dünyaya imtihan için dahil etti. Biz bu dünyaya imtihan için geldik çünkü bizim hiçbir gayemiz yok. Sadece Cenab-ı Allah'a kulluk edebilmemiz, güzel bir de rehberimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir ümmeti başına şey yolladı, rehber yolladı. Ve bunları Bizim örnek alarak bu şirklerden kurtulmamızı vesile eyledi. Tabi ikra diyerek büyük bir ayet indirerek Kur'an-ı Kerim'i bize yolluyor. Onunla tabi ders alıyor. Fakat biz maalesef ne okumada ne bir şeyde yetersiz kalıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerine iyi aslında biliyoruz ama birçoğumuz da yapmıyor diyor veya eriniyor mu diyelim. Artık bu tür şeyler göz göre göre de yapılıyor. Yani maalesef o şirke düşülüyor. Allah'ım yani ıslah etsin diyelim. Çünkü Cenab-ı Allah'ın dediğin gibi affetmeyi vaat ediyor. Biz onun şeyine tutunaraktan inşallah affedilen kullarından oluruz. O tür Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de hadis-i şerifinde ümmetime cennete girin buyurun dediği zaman ümmetime şey yapmadan ben girmem diye kendisi de bahsediyor. İnşallah yani biz de o şeye layık olalım diyelim. Ümmetime yani Peygamber Efendimiz'e ümmet olma, Cenab-ı Hakk'a da kul olma niyetiyle diyelim.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok sağ olun. Sizin böyle bir şey yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten yani bilinçli, yani sizin de böyle bir şey yapmanız en azından bir ışık yakar insanların şeyinde, şuurunda diyelim. Güzel bir şeylere vesile oluyorsunuz. Sizi tebrik ederim, takdir ediyorum. Yani böyle şeylerin devamını isterim yani. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Şu muhakkak ki Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Ama bunun altındaki diğer günahları dilediği kimse hakkında affeder. Kim Allah'a ortak icat ederse, müthiş bir iftira etmiş, çok büyük bir günah işlemiştir.
Peki şirk nedir? Şirk, İslam'ın ibadet olarak kabul ettiği bir eylemi Allah'tan başkasına yapmak ya da Allah'a ait sıfatlardan birini herhangi bir varlığa vermektir. Toplumun kendisiyle şirke girdiği iki mesele. Bir, hakimiyet, kanun ve yasamada Allah ile çekişme. İki, hayrın ve şerin, fayda ve zararın, salih dedikleri insanlara, kabirlere vermek, onlardan medet ve yardımda bulunmaktır.
Yoksa onların dinden Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine yasalaştıran ortakları mı var? Eğer Allah'ın erteleme konusunda verilmiş olan sözü olmasaydı, aralarında hemen hüküm verilirdi. Gerçekten de zalimlere can yakıcı bir azap vardır.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.